Aa, kapı çaldı oğlum. Aç kapıyı. Kamerayı koyamadım. Oğlum. Kapı çaldı galiba. Açmaya çalış kapıyı. Ama oraya dönsene çocuğum, iş böyle olur mu? Sen öbür tarafa bakıyorsun. Dön oraya hadi. Açmaya çalışınca sen başarıyorsun o kapıyı. Aç aşkım. Aç hayatım. Hadi olacak aşkım. Uzan. Uzan çocuğum. Ayağa kalk, ayağa kalk. Oğlum kapıyı açsana. Uzan yukarıya. Yukarı uzanırsan açılır o kapı. Biraz açacak, birazdan olacak. Açılmıyor kapı. Biraz daha uğraş, açılacak. Uğraş biraz daha. Kalk ayağa. Açabilirsin sen. Ayağa kalkmalısın. Oluyor oluyor olacak. Bak buraya uzanırsan olacak. Uzan buraya uzan. Kapanıyor kapı. Aç oğlum kapıyı. Aç aşkım kapıyı. Benim oğlum açar kapıyı. Hadi aşkım uzan yukarıya. Ay çocuğum. Uşağım dur. Açtın mı?
Hı hı.
Çıkayım mı?
Evet.
Ya haber versene, bekleyeyim burada. Merhaba. Buyurun beyefendi, kime bakmıştınız? Nereye gidiyoruz? Çıkış orada mı? Çıkış o tarafta mı?
Ne yapıyoruz? Konuş oğlum. Bir şey mi istiyorsun benden çocuğum? Dışarı mı çıkalım? Dışarı mı çıkalım aşkım? Dışarı çıkalım mı aşkım? Oğlum kapıya uzanıp açabilir misin aşkım? Açamıyorum ben. Açılmıyor çocuğum, yardım et. Kapı açılmıyor aşkım, yardım et. Kalk ayağa da kapıyı birlikte açalım aşkım. Yardım et, açamadım. Hepsini mi içeceksin?
Hepsini içeceğim şimdi. Hepsini içeceğim şimdi.
Çekiyorum inşallah. Oğlum bir uğraş ya, ben bu kapıyı açamıyorum. Sen bir uğraş, açacak kapı çocuğum. Sen el atarsan açacak aşkım bu kapı. Buralardan bir yerden açılıyor olması gerekiyordu. Neyden açılıyor bu kapı? Allah Allah. Bulamadım ya. Ne yaparsak açılır aşkım. Harikaydın hayatım ya.
Hangisini?
Çok fazla Türk filmi izlemiş çocuğum.
Ne abi, oradan açacak herhalde.
Al, al orayı, al, al. Bir yöntem bulacağız tabii ki, açmalıyız o kapıyı. Bu sefer açar benim oğlum bu kapıyı.
Oğlum biraz çabalaman lazım lan.
Olacak oğlum, kalk ayağa.
He, şahlan şu kapıyı çek.
Şöyle. Bak şöyle falan yap ya, öyle öyle yapınca oluyor sanki.
Heh. Heh.
Heh? Çakal. Heh? Çakal.
Geldim seni ben.
Aşağı çabuk.
Ay 15 saniye yapıyor. Ha.
Zaten açtı.
Neyse.
Hadi Allah'a emanet. Ekmek almayı unutma.
Bekle beni. Oğlum nereye gidiyorsun? Beklesene çocuğum. Bekle çocuğum. Oğlum bekle, oğlum bekle. Oğlunun dışarı çıktığını izleyen anne. Oğlu gelene kadar burada bekler. Oğlu geldiği zaman kontrol eder, temizler, paklar. Değil mi aşkım?